Bugün sizlere bazı görseller vereceğiz ve sizlerden bu görsellerdeki farklılıkları bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım hangi keskin gözler farklı olan emojileri kolaylıkla bulabilecek? Elmalarla videomuza başlıyoruz. Bakalım kimler elma emojileri arasındaki diğerlerinden farklı olan meyveyi bulabilecek? Sizden bulmanızı istediğimiz şeftali emojisi sağ üst köşede işte buradadır. Çilekler var sırada. Çilekler arasında da bir önceki sorumuzdaki gibi diğerlerinden farklı bir emoji bulunuyor. Peki bu emojiyi on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Farklı olan domates emojisini sizlere gösterdik. Peki siz bu emojiyi bulabildiniz mi? Yarısı dilimlenmiş salatalıklardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Dilerseniz farklı olan salatalığı bulmak için videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Farklı olan salatalık emojisini sizler için gösterdik. Peki size verdiğimiz bu görseldeki diğerlerinden farklı emojiyi on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başlamak üzere. Sizden bulmanızı istediğimiz emoji işte buradadır. Peki siz bu emojiyi bulabildiniz mi? Bu görseldeki farklı emojiyi bulmak sizleri biraz zorlayabilir ama on saniye içerisinde bu emojiyi bulacağınıza eminiz. Peki farklı olan emoji nerededir? Sizden bulmanızı istediğimiz patlamış mısır emojisi işte buradadır. Peki farklı olan kurabiye nerededir? Bu kurabiyeyi bulabilir misiniz? yedinci sütun dördüncü satırdaki bu kurabiye diğerlerinden farklı olan kurabiyedir.
Sırada lezzetli görünen cupcake'ler var. Peki farklı olan cupcake nerededir? on saniyeniz başladı. Farklı olan cupcake'i sizlere gösterdik. Peki kimler bu cupcake'i bulabildi? Size verdiğimiz bu görseldeki diğerlerinden farklı olan karpuz nerededir? Diğerlerinden farklı ısırılmış karpuz işte buradadır. Lezzetli pastalarla videomuza devam ediyoruz. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı lezzetli pasta nerededir? Farklı olan pastayı sizlere gösterdik. Peki meyvesi farklı olan pastayı kimler bulabildi? Mısır koçanlarının bulunduğu bu görsel var sırada. Diğerlerinden farklı olan mısır koçanı nerededir? Mısır koçanını bulabilmeniz için süreniz başladı. Farklı mısır koçanı görselin sol alt tarafında işte buradadır. Sırada dikkatle incelemeniz gereken bir görsel var. Peki size verdiğimiz görseldeki diğerlerinden farklı bezelye nerededir? Farklı olan bezelyeyi bulamayanlar için gösterdik. Peki siz bu bezelyeyi bulabildiniz mi? Bu görseldeki farklı olan emojiyi bulmak bir önceki sorumuza göre daha kolay. Peki diğerlerinden farklı yumurta nerededir? Farklı olan yumurta işte buradadır. Diğerlerinden farklı olan Hindistan cevizini on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan Hindistan cevizi işte buradadır.
Başka bir görselle devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan zeytin dalı nerededir? Farklı olan zeytin dalı üzerinde üç tane zeytin bulunan bu daldır. Peki size verdiğimiz görseldeki diğerlerinden farklı içecek bardağını bulabilir misiniz? Farklı olan içecek bardağını sizler için gösterdik. Sırada domates konserveleri var. Peki farklı olan konserve nerededir? Farklı olan konserve görselin ortasında işte buradadır. Butlar arasındaki diğerlerinden farklı but nerededir? Butu bulabilmek için süreniz başladı. Farklı olan ısırılmış but işte buradadır. Peki ilk bakışta bu butu bulabildiniz mi? Gözlerinizi test edeceğiniz başka bir soru var sırada. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı emoji nerededir? Farklı olan emojiyi sizler için gösterdik. Lezzetli pizzalar arasında yine diğerlerinden farklı bir pizza bulunmaktadır. Peki bu pizza nerededir? Farklı olan pizza işte buradadır. Videomuzun sonuna yaklaşırken sırada başka bir yiyecek var. Peki size verdiğimiz bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emoji nerededir? on saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı emojiyi sizler için gösterdik. Videomuzun son sırasında avokadolar var. Peki avokadolar arasındaki armutu bulabilir misiniz?
Sizden bulmanızı istediğimiz armut işte buradadır. Eminim armutu bulmak oldukça kolaydı. Peki size verdiğimiz görsellerden kaç tanesindeki farklı emojiyi bulabildiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.